Aklımızı başımıza toplamazsak gelecek günler geçen günleri aratabilir. Dolayısıyla çok farklı bir dünyaya giriyoruz. Ben ülkem adına çok üzgünüm. Yani her şeyiyle yeni bir dünya. Gerçek dünyaya da ihtiyaçları yok sizin. Yani hatta onların senaryosu gerçekleşecek olursa insan, hayvan, bitki her şeyi değiştirmeyi düşünüyorlar. Onların bir senaryosu, planı varsa Allah'ın da bir hükmü var. Ama yeni dünya düzeninin geri dönüşü mümkün olmayan süreci 2025. Tabii bu onların hesabı. Allah'ın hükmü burada önemli. Bu 5 yıllık trendin pik noktası 2023 Haziran. Bu 5 yıl içinde daha fazla deprem olacak. O bildiğimiz fay hatlarının dışındaki 2020'de başlayan kozmik süreç 2025'te tamamlanıyor. Manyetik kutup yer değiştiriyor. Ama dünyadaki bu yeni uyanış Türkiye'yi de etkiler. Çünkü Türkiye çok çabuk doğuda, batıda, kuzeyde, güneyde olan.
Arkadaşlar merhaba. Abdurrahman Dilipak'la beraberiz. Her zamanki gibi kendisiyle hem gündemdeki konuları hem gündem dışı konuları konuşacağız. Sorularımız var. Sizin de merak ettiğiniz sorular, sizin bize sorduğunuz, özellikle de Abdurrahman Hocama bir sorun ne diyor bu konuda dediğiniz sorular var. O soruları kendisine soracağız. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Elhamdülillah. Sesim biraz kısık, onun dışında her şey yolunda.
Her yeni gün sizin yazılarınızı okuduğumuzda biz yeni şeyler öğreniyoruz. Bu videoları izlediğinde de insanlar doymadık diyorlar. Daha fazlasını bekliyorlar. O yüzden biz sizi mümkün mertebe daha fazla insanla buluşturmaya çalışıyoruz bu videolarla. Bugün sizin yazılarınızdan da bazı sorular çıkarttık. Dinleyicilerimizin de izleyicilerimizin de bize hocamızdan muhakkak sorun dediği sorular var. Ama en çok sorulan soru da şu oldu son zamanlarda. Gidişata bakarsak, bugünü de baz alırsak yarınlar bugünden daha mı karanlık?
Ya bu bizim ne yapacağımıza bağlı. Eğer aklımızı başımıza toplamazsak gelecek günler geçen günleri aratabilir. Burada eğer Müslümanca bir bakış açısıyla bir değerlendirmede bulunacak olursak, biz kendimizi değiştirmeden Allah bizim hakkımızdaki hükmünü değiştirmeyecek. Eğer biz kendimizi değiştirirsek, biz tek kişi de olsak, Hz. Lut örneğinde olduğu gibi kurtulacağız. Ya da 40 kişi de olsak, Hz. Nuh örneğinde olduğu gibi kurtulacağız. Bir kavim de olsak, Hz. Musa örneğinde olduğu gibi kurtulacağız. Yani bizim dinimizde umutsuzluk yok. Umutsuzluk haramdır. Allah'ın kolaylaştırdığından daha kolay, Zorlaştırdığından daha zor bir iş yoktur. Dolayısıyla gelecek günlerin nasıl olacağı o günün bize getireceği şeyler değil. Bizim o güne katacağımız değerlerle ilgili. İnşallah kurtulanlardan oluruz. Korktuğumuzdan emin oluruz. Ben şu anda çok ciddi bir uyanış görmüyorum. Ama insanlar gidişattan biraz rahatsızlık duymaya başladılar. Covid konusu olsun, diğer başka konular olsun. Bir sorgulama dönemi başladı. Dünyadaki uyanış daha hızlı. İslam dünyası maalesef hem dünyadaki yeni gelişmeleri, teknoloji, bilimi, sanatı, felsefeyi çok yakından takip edemiyor. Bu biraz özgürlük, hukuk, toplumun geleneği, altyapısıyla ilgili. Ama dünyadaki bu yeni uyanış Türkiye'yi de etkiler. Çünkü Türkiye çok çabuk doğuda, batıda, kuzeyde, güneyde olan gelişmelerden çabuk etkileniyor. İnşallah o aradaki zamanı kapatırız ve kurtuluşa erenlerden oluruz inşallah.
İnşallah. İnşallah hocam. Yalnız hep sizin yazılarınızda kullandığınız bir tabir var. Sizin yazı başlığınıza da birçok yazınızın başlığına da konu oldu. Havf ile reca arasında olmak, yani korku ile umut arasında bir yerde olmak. Şimdi biz bunları anlattığımız zaman komplocu oluyoruz. Bugün kayıt öncesinde de konuştuk. Siz zamanında Londra'da interneti ilk o cihazları ilk keşfeden, gören insanlardan birisiniz. Ülkemize gelip interneti anlatmaya başladığınızda bu ülke insanı internetin ne olduğunu tahayyül bile edemiyordu ve size o zamanlar komplocu demişlerdi.
Yine komplo demişler.
İnternetin geldiği nokta ortada. Şimdi yeni şeyler söylüyoruz ve yine komplocu diyorlar. Metaverse'ü aslında biz yıllardır anlatıyoruz. Bir şeyler yapılıyor, bir şeyler deneniyor diyorduk. Adamlar bugün o komplo dediğimiz şeylerin gerçeğini hayatımıza sürmeye başladı. Elon Musk'ın açıklamaları oldu geçtiğimiz günlerde. İşte insansız robotlardan bahsediyoruz hep, humanoidlerden bahsediyoruz ama elle tutulur bir şey olmadığı için yine komplocuyduk. Adam ilan etti, dedi ki 1-2 yıl içerisinde insanımsı robotlar hayatımızda. Araba üretmeyi de bıraktım şimdilik, gerek yok dedi. Bunlar daha acil dedi. Bununla beraber tabii insanlar farkında değil. Daha önceki videolarımda anlatmaya çalıştım. İşsizlik bugün çok ama yarın yani <laughs> gereksizler ordusuyla karşı karşıya kalacağız. Konumuz bu değil ama özellikle şunu sormak istiyorum. Havf ve reca arasında, korku ve umut arasında 2022'den hep korkuyla, sıkıntılarla, endişelerle bahsediyor herkes. Siz de o kervana katıldınız. Hatta haber sitelerinde Abdurrahman Dilipak 2022'nin falına baktı diye de manşet oldu. Şimdi hocam, niçin 2022 bu kadar kritik bir yıl? Özellikle Din adamları da, işte buna Cübbeli Ahmet mi dersiniz, işte ahirete intikal etmiş bazı ünlü hocalar var. Onların da yine 2022 ile ilgili.
Din, kehanet, teknoloji ya da müneccimler neyse.
Yani evet. Bilim adamları da ama yani yerin altına bakıyor 2022 diyor.
Herkes, evet.
Yerin üstüne bakıyor. Bilim insanları da yine 2022 diyor. Niçin hem Türkiye ve hem dünya için 2022 bu kadar kırılgan ve kırmızı noktalı?
Şimdi bir defa bu başlangıçta 2000 yılı olarak bekleniyordu. Evet. Milenyumla birlikte dünyada fiziki bir takım gelişmeler olacak. Önce hemen şunu söyleyelim. Milenyum sadece dünyada yaşanan bir olay değil. Ayda, Güneş'te, Merkür'de, Venüs'te, her tarafta bir, yani Güneş sisteminde 1000 yılda bir farklılaşma. Bu rutin bir değişiklik. En somut gelişme manyetik kutup yer değiştiriyor. Yani bugün Kanada üzerinde olan manyetik kutup Sibirya'ya doğru kayıyor.
Evet.
Artılar eksi, eksiler de artı oluyor. Bu olurken dünyanın elektromanyetik alanında aynı şekilde değişiklikler meydana geliyor. Düşünün ki Ay dünyaya biraz yaklaştığı zaman okyanusu kaldırıyor. Evet. Nasıl bir güç? Yani okyanusu kaldıran gücü biz hissetmiyoruz ama elektromanyetik bir şey olduğu için biz o sistemin bir parçası olduğumuz için o sistem içinde de balıklar bundan o kadar büyük ölçüde etkilenmiyorlar. Hiç etkilenmiyor değil. Ama yani dünya dönüyor ve ileri doğru çok hızlı bir şekilde gidiyor. Otobüste bile, otomobilde bile biraz hızlanınca başımız dönüyor ama bu dünyanın hızı bizi rahatsız etmiyor. Çünkü kozmik bir tabii uyum içindeyiz.
23 bin kilometre hızlaydı galiba. Yanlış hatırlamıyorum. 23 ya da 27 bin öyle bir şey.
Bütün çarkın dişlileri birbiriyle uyum içinde. Eğer onu biraz zorlarsanız çok gürültü çıkar, çatırtılar, patırtılar, kırılmalar yaşanır. Şimdi 2000 yılında başlaması beklenen bu tren 5 yıl sürecek diye düşünülüyordu. Fakat bu 1000 yılın başlangıcı konusunda ihtilaflar vardı. Ay yılı olarak mı, güneş yılı olarak mı? Mesela ay yılıyla hesaplarsanız ben 75 yaşında geçtim. <laughs> Güneş yılıyla hesaplarsanız 73 yaşına 9 Şubat'ta girdim.
Allah uzun ömür versin.
Çünkü arada bir yılda 15 günlük gibi bir fark var. Buna dayalı olarak sadece ay ve güneş yılının hesaplamasında da bir takım farklılıklar var. İşte Gregorian takvime göre, Julian takvime göre biliyorsunuz Noel günü çok farklı günlerde kutlanıyor. Bunun 2000 yılında dünyadaki kozmik değişim başlamadığı için süre biraz da kendi aralarında liderlik örgütlerin liderliği ya da nihai hedef ve yöntem konusunda uzlaşma olmadığı için süreç ertelendi. Bu sürecin son tarihi 2025'ti. 2025'te başlayan bu kozmik süreç 2020'de başlayan kozmik süreç 2025'te tamamlanıyor. Bu 5 yıl içinde daha fazla deprem olacak ve o bildiğimiz fay hatlarının dışındaki 1000 yıl önceki, ondan 1000 yıl öncesine kadar dünyadaki aktif faylar da harekete geçecek. Ayrıca volkanlar, bu basınçtan kaynaklanan değişimde daha çok volkan patlaması olacak.
Evet. Ki oluyordu zaten hocam. Etna Yanardağ da aktif oldu.
Tabii yani vahalar çölleşebilir, yeraltı su kaynakları, Gulf Stream sıcak su akımları işte ya da küresel, bakın küresel ısınma diye bir şey yok. Ama sıcak olan bölgeler soğuk, soğuk olan bölgeler sıcak hale gelebilir. Bu yani 23 derece gibi bir eğimden söz ediyoruz. Mevsimlerin meydana gelmesi bu eğim sayesinde meydana geliyor. Bu fiziki bir değişiklik değil ama atmosfer basıncı iklimlerde de değişikliğe yol açabilir. Toplamda bir şey değişmeyecek. Yani farzen bu ülkede soğukluk artarken öbür tarafta sıcak. Burada yağmur azalırken başka yerde işte aman iklimler değişti artık kuraklık geliyor diyorlardı. Bu sefer barajları açtık. Dolayısıyla onların söyledikleri doğru değil. Ama onlar bu süreci kendi lehlerine, işte dünyada çok büyük olaylar oluyor. Bu kadar insan fazla, bu büyük başlara gerek yok. Bu teknoloji çok insani değil. Bu kadar insan sayısını da azaltmak gerekir. Bu devletler de savaş riskini artırıyorlar. Teknoloji artık çok ilerledi. Yani bir dehşet dengesi oluştu. Amerika ile Rusya şimdiye savaşa girerlerdi eğer kılıç kalkanla gidecek olsalar. Evet. Ama galibi olmayacak bir savaşı başlatamıyorlar. Yoksa Birinci Dünya Savaşı'nın başlaması, İkinci Dünya Savaşı'nın başlama sebepleriyle bugünkü savaş sebeplerini karşılaştırdığınızda Dünya Savaşı'nın çoktan başlaması gerekiyordu. Ve zaten bunun için tarihin sonu diye biliyorsunuz Fukuyama'nın ya da Huntington'ın medeniyetler arası çatışma ya da Tanrı'yı kıyamete zorlama gibi bir takım tartışmalar yapıldı dünyada. Biz durup dururken buraya gelmedik. Şimdi bu 5 yıl Özellikle dünyadaki değişimlerin insanlar üzerindeki psikolojik etkileri, psikososyal etkileri, bu değişimin sebep olacağı ekonomik krizler, ekonomik krizlerin sebep olacağı siyasi krizleri de birlikte düşündüğümüzde zor bir 5 yıl geçireceğiz ve bunun orta noktası da 2,5. Yıl. Yani 2022'den 2023'ün ilk 6 ayı. O da 2023 Haziran'la denk geliyor. Özellikle Türkiye açısından da bu yeni seçim dönemi. Erkene alınacaksa da bu seçim bu Haziran'dan önce alınması gerekiyor. Bir yıl kala öyle bir değişiklik olmaz. Yani seçimlere bir yıl kala yapacağınız siyasi partiler ve seçim yasasına ilişkin değişiklikler bu sene uygulanmaz. Onun için Haziran'a kadar bir takım değişikliklerin olması gerekiyor. Bu da ister istemez, yani bu değişiklik olacaksa da Mart ayında sürecin başlatılması gerekiyor. En geç Nisan ayında başlayacak ki Mayıs, Haziran'da bu değişiklikler meclisten geçirilebilsin.
Yapılabilsin.
O zaman Mart, Nisan ayına ilişkin endişeler zaten politik ajandada da gözüküyor. Ayrıca bu 5 yıllık trendin pik noktası 2023 Haziran. Bu süreç giderek yani bir yükseliş içinde gelecek, sonra tekrar düşecek. 2025'te tümüyle bitmeyecek ama artık hızını kaybetmeye başlayacak. Nasıl 2021'de başlayan bir trend 2023 ortasında ondan sonra inişe geçerek bu süreç içerisinde uluslararası sistem bu pandemi hikayesiyle birlikte başlattığı bu projeyi birinci etapını tamamlamak istiyorlardı. Ama son NATO toplantısında o zamana bu projeyi yetiştiremeyeceklerini gördüler. Onun için 2035-2040 nihai hedef. Yani Global Reset'in bütünüyle yeni dünya düzeninin artık bütün müesseseleriyle kuruldu. Ama yeni dünya düzeninin geri dönüşü mümkün olmayan süreci 2025. Tabii bu onların hesabı. Allah'ın hükmü burada önemli. 2023 yılından itibaren bütün savunma sistemleri, kavramlar, kurum yeni normal dönemde. Bu yasalar da değişecek onların senaryosuna göre. Tekrar söylüyorum, onların bir senaryosu, planı varsa Allah'ın da bir hükmü var. Onların senaryosu gerçekleşecek olursa insan, hayvan, bitki her şeyi değiştirmeyi düşünüyorlar.
Teknolojiyi tepeden tırnağa değiştirmek istedikleri için kendileri yeni teknolojiler açıklamıyorlar. Bu yeni teknolojiler yok anlamına gelmiyor. Komponentlerin yapısı değişecek. Sistem kuantum fiziği temelli, kuantum bilgisayarlarıyla yönetilecek yeni bir dünya inşasını öngörüyor. Onun için kuantumu hiç yapmıyorlar. Yani çok sınırlı seviyede ve çok pahalı. Komponent bulunmazlığının sebebi aslında bu komponentleri mevcut sistem içinde kullanıyorlar. Bittikçe de bekletecekler. Bugün sanayiye, ileri anlamda sanayiye yatırım yapanlar yarın yeni sanayi karşısında o üretimlerin enerji maliyetleri, emek maliyetleri ya da diğer girdilerindeki maliyetler sebebiyle yeni dünyanın sistemine uyum sağlayamayacaklar. Onun için savunmada da Batı yeni model açıklaması yapmıyor. Evet. Dikkat etmek gerekiyor. Ha, biz bu tecrübeye sahip olmak için bunlar üzerinde çalışabiliriz. Ama bunları gelecek için tekrarlama imkanımız olmayacağını da bilmemiz gerekiyor. Bu tıp alanında da öyle biliyorsunuz. mRNA'yı sadece mesajını bir parça dokundurup ona yeni bir program yüklüyorsunuz. Aynı ilacı veriyorsunuz. Yani eczaneye gerek yok, bankamatik gibi bir makine. İçinde stoklanmış küçücük şişeler var. Doktordan raporunuzu aldınız. Siz kendi sağlık şifrenizi girdiğinizde o doktorun yazdığı reçeteye göre değerler elektromanyetik olarak içerideki şişeye yüklenecek program. Oradan siz alıp gideceksiniz tek bir ilaç. Yani her şeyiyle yeni bir dünya. Gerçek dünyaya da ihtiyaçları yok sizin. Yani hatta transhümanizm dedikleri şey. Emeğin maliyeti yok. Enerji, füzyon teknolojisiyle eğer enerji üretecekseniz ortamdan elektrik enerji soğurarak bu işi yapacaksanız enerji maliyeti yok. Humanoidler insandan daha hızlı, daha ucuza, daha kaliteli üretim de yapabilecekler. Emek maliyeti de yok. Ham madde sorunu da yok. Yeni bilgisayarların yapısı çok daha hızlı, evet, çok daha küçük, çok daha ekonomik olacak yeni sistemde. Böyle bir dünya için aslında fütüristik bir bakış açısına ihtiyaç var. Ama bu dünyanın en büyük tehlikelerinden bir tanesi şu, bunun dini yok, ahlakı yok, hukuku yok, felsefesi yok. Bu işin içinde insan yok. Sistemi artık yapay zeka yönetiyor ve eğitime de gerek yok. Yani robotlar için değil sadece, insanlar için de beyninize çip taktıklarında hafız olmak istiyorsanız yüklersiniz, olursunuz. Olmanıza zaten gerek yok. Düşünün o ayeti nasıl Google'dan ekranda görüyorsanız beyninizin içinde göreceksiniz. Ekranına da gerek yok. Yani glass teknolojisine de ihtiyaç yok.
Eğer gözünüze 3D gözlüğü takarsanız Metaverse'ü görüyorsunuz. Ama kask takarsanız, eldiven giyerseniz bu defa tad alıyorsunuz. Koku beyninizi okuyor çünkü beyninizin içinde, ekranda da gözünüzdeki lenste de görmüyorsunuz. Çünkü beyin dalgalarına etki edebiliyor. O da pahalı. Yani 200 dolar bugün o gözlük. Kask takarsanız, gözlüksüz kasklar var. Onlar 15 bin lira civarında. 10 bin lira civarında gözlüklü kasklar var. Gözlükle hissediyorsunuz. Ama bu çip takarsanız beyninizin içinde hissedeceksiniz. Her yerde uyuşturucu da kullanabilirsiniz. Ama biz böyle bir dünyanın farkında değiliz. Ama çocuklar, bakın oyun oynarken bunları ya da uzay filmleri değil artık, <laughs> sıradan filmlerin içerisinde bunları öğreniyorlar. Subliminal mesajlarla öğreniyorlar. Dolayısıyla bu 2020'den başlayan 2025'e kadar olacak süreç, bakın kozmik tehditler var. Askeri tehditler var, siyasi tehditler var, ekonomik tehditler var. Sadece kozmik değil, yer kürenin, yer kabuğunda bir takım tehditler var. Hava, su, toprağa yönelik, iklime yönelik tehditler. Onların dediği gibi değil iklim tehlikesi. Başka bir şeyden söz ediyorum ben. İşte demin de onu söyledim. Yani mutlak anlamda bir böyle kuraklıktan söz etmiyoruz. Ama coğrafi olarak bunlar yer değiştirecek. Ayrıca bu kendini hayvandan, maymundan insana, insandan tanrıya evrim süreci içerisinde kendilerini tanrı pozisyonunda görenler süreci manipüle ederek insanın genetiği üzerinde, hafızası üzerinde kumar oynuyorlar adeta. Önümüzdeki dönemde bu elektromanyetik kirlenmeden söz etmiyorlar. Uzayın kirlenmesinden, Starlink'lerden söz etmiyorlar. Yani bugün modern şehirlerdeki bir evde bir insanın hayatını sağlıklı şekilde sürdürmesine engel teşkil edecek oranda elektromanyetik kirlenmeler var. Ve beyniniz hacklenebilir. Artık biohackerlar dönemi başlıyor. O bindiğiniz akıllı arabalar sizi uçurumdan aşağı atabilir. Evinizdeki kombiler uzaktan yapay zeka tarafından infilak ettirilebilir. Dolayısıyla bütün bu tehlikeleri bir arada düşündüğünüzde gerçekten çok çok riskli bir dünyaya doğru gidiyoruz. Eğer bunlara karşı bir uyanış gerçekleşirse bütün bu teknolojileri bu süreç içinde madem yeni bir dünya kur, kesinlikle eski dünya olmayacak. Yani bu global reset senaryosu çökse bile yeni dünyayı Eskisindeki dersler üzerine kurarsak doğru bir şey yaparız. Evet. Eskiyi tekrarlayamayacağız ama. Bilimi, teknolojisi, felsefesi, din, ahlak, her şeyin yeniden aslına sadık kalınarak geçmişin bilgi birikimi ve tecrübesi, geleceğin umuduyla, geleceği hesap etmezsek çok ölümcül olur. Aynı tecrübeleri bir daha yaşarız. Geleceğin umuduyla, beklentileriyle bugünümüzü yeniden inşa etmemiz gerekiyor. Yani her şeyi yapabiliriz diye. Bakın portakal ağacında karanfil kokulu sarımsak yetiştirebiliriz diye bunu yapmaya kalkarsanız fıtratı bozarsınız. Ya da egzobotlar diye bir şey var artık. Yani biyonik robot yapabiliyoruz. Klonoidler var artık. Yani bir sakal saçından nasıl dinozorları hayata döndürüyorlarsa Mevlana'nın mezarından bir parçacık alın, Mevlana'yı yeniden hayata canlı ama ruhsuz. Mesnevi Mevlana'nın kendisi gerçekten gelse ezbere bilmeyebilir. Ama bunun beynine çip taktınız mı Mesnevi'nin tamamını ezbere de okuyabilecek. Bugün Mevlana ile başka bir zaman diliminde yaşamış, milattan önce yaşayan Eflatun'u avatar olarak da bir araya getirebilirsiniz. Klonoid olarak da bir araya getirebilirsiniz. Ve bana sorduğunuz soruyu ona sorabilirsiniz. Onlar böyle bir şeyi yaşamadılar, görmediler, duymuyordular. Ama onlar bu soruya cevap verebilir. Çünkü onların bağlı olduğu hafıza da GPT-3 olacak. Dolayısıyla çok farklı bir dünyaya giriyoruz. Ben ülkem adına çok üzgünüm. Tam doğu ile batının, kuzey ile güneyin kesiştiği bir noktada bütün bunları çok erken dönemde anlayıp çözümler sunacak, alternatifler sunacak, dünyada sözü dinlenecek bir ülke olabilecekken evet, işte birilerinin kuyruğuna, peşine takıldık, sürükleniyoruz. Sıradan basit bir tüketici olarak maalesef. Hala da tam olarak ne olduğunu da anlamış değiliz.